LATAFREE göz damlası nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Prostaglandinler analoğu adı verilen gruba dahil bir ilaçtır. Bu ilaçlar, gözün içindeki akışkan sıvının kan akımına doğru olan doğal dışa akımını artırır. LATAFREE, glokomun bir çeşidi olan açık açılı glokomun ve gözdeki yüksek tansiyonun, oküler hipertansiyon tedavisi için kullanılır. Açık açılı glokom ve oküler hipertansiyonu olan hastalarda artmış intraoküler basıncı düşürmede endikedir. Yetişkinler ve çocuklar için doz günde bir kez, hasta gözler, bir damla damlatılmasıdır. İlaç akşamları damlatıldığında daha iyi sonuç elde edilir. LATAFREE'yi günde bir kezden fazla kullanmayınız. Yan etkileri nelerdir? Gözde kızarıklık, gözde tahriş, yanma, batma, kaşıntı ve yabancı cisim hissi, tedavi edilen gözdeki kirpiklerde ve ayva tüylerinde değişiklik, uzama, renk koyulaşması, kalınlaşma, sayısında artış gibi etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.